Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Ve falcı anne size şimdi içtim fincanı size yorumlayacağım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin, geneldir. Herkes için bir şey var içinden. Kim izlersen onundur. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi hemen yorumlama başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bir hanenizde bir rahatlama gelecek, maddi manevi. İçindeki sıkıntı geçecek. Sevdiğin kişi özlem gideriyor ve birbirini özlemişsiniz. Bu durum size iyi gelecek. Hayatınıza yeni biri girecek. Çok da faydası dokunacak biri. Yani olur. Bu sıkıntılar, bu sorumluluklar sırtına yük olmuş sıkıntılarını atacaksın. Çok rahatlayacaksın. Artık kimseye güvenmiyorsun. Sen darbayı yemişsin zamanlar. En güvendiğin kişilerden almışsın. Bugüne kadar kim hayatınıza girmişse hayat kırığını yaşamışsın. Ve ile sırtından vurmuş. Kim olursan olsun başına bunlar. Bu sefer başka bu düşün, düşüncelerini değiştirebilir ve geçmişteki takıntın kalbine söz geçiremediğini hepsi ondan vazgeçemiyor, ciddi şekilde seni yıpratıyor, seni bitiriyor ve artık sizde onun sevgini hak etmediğini fark ediyorsun ve çünkü seviyorsun. Bir de son bulacak geçmiş takıntı bitiyor. Rahatlama olacak Allah'ın izniyle. Bir de bir bayan var, sevdiğin kişiden bir beklenti bekliyor. Sevdiğinden de mesaj geliyor, arama yazma, sadık olduğunu söylüyor bu erkek ona. Yine de söylüyor ama yalan söylüyor. Ve bu tilki biraz kurnazlık yapıyor. Ve sanki geçiciye düşkündür. Sanki iki kişi aralarında bir sorun oldu, mesafe girdi, özlendi ama bu sabır biraz fazlası ile oldu, şükür öttük. Sanki bir ay bekledin ama artık Allah'ın izniyle dileklerinize kavuşursun. Bir adama da değer verdin, evlenecektin, zamana bıraktı. Sonra da bu adam sanki birlikte flört geçirdiniz, sırtını döndü, gitti. Yani bir depresyona soktu sizi. Çok bekledi, üç yıl bekledi, sonra geri geldi. Tekrar istediğim gibi oldu yani doğrusu.
Ve bir kadın duygusallıktan size çok değer vermiş istekleriniz ama bu adamın karşılığı yoktur. Yani adamda niyet yok. Sanki kadının sevgisi kabahat gibi ama vazgeçmiyor. Sanki bu kadının da eli kolu bağlı bir şey yapamıyor canımı. Yani bu durum oluyor. Yani bir de hızlı şekilde bir adam sanki hayatınıza giriyor. Çok ısrar etti, sevgili oldu, elden etti, sonra da bu sırtını döndü. Yani peşinden koşturdum bu bayan. Hala uğraşıyor onunla. Çünkü bir de bir esmer bir kadın var. Bir de sanki bir erkek de bir şey planlamıyor. Sanki sürdürmeye çalışıyorsun ama vazgeçemiyorsun. Sanki bitiyor bu ilişki diyorsun, yeter. Yani biliyorsun e, sevgisi var bu erkeğin ama üçüncü kişi var. Bir kişi daha var. Yani bu adamdan başka bir kadın var, başka kişi var. Seviyor, kavga ediyor. E, bir de sanki mutsuzdur bu kadın, başka yere yönelecek. Yani bir e, bayan da denge düzeni kurmaya çalışıyor. Yani iki taraftan birbirini seviyor, değer veriyor, aşık. Ama şu an birbirinden ayrılmış ve geçmişteki sanki mutlu, yani birinin mutluluğunuzu bozdu görünüyor. Bir bayan da oturmuş ağlıyor, üzülüyor, duygusallık. Ama sahiplenmek bir erkek var. Birbirini seviyor. Evleneceksiniz ama e, sanki bu e, kadın çok mutsuzdur. Herkes için arkadaşlar bir şey var içinde. Yani binlerce insanlar izliyor biliyorsunuz. Günde bin kişi izliyor. Yani bir de birdenbire gelecek, sizi mutlu edecek bu kişi. Bir erkeğe değer veriyorsun ama canı çok sıkkın, içinden hiçbir şey gelmiyor. Yani adım atarsan istediğin mutluluğu yaşarsın ama adım atamıyor canım. Bir boşluk var. on gün on beş gün sonra adım atacak size canım, sevgili olur size adım atıyor canım. Yani bir de bir duygusallıktan gene bir erkeğe daha veriyorsun ama bu erkekten de bir eksiklik var. Yani birbirini seviyor da ama ona bakmıyor. Yani başka şeyler var. Etraftaki kişi ya da yani onu etkiliyor. Kimse karışmasa çok güzel bir evlilik olur. Bir bayan sanki bir haber alıyor.
Bir erkekten alıyor. Çok bekledi zamanlar zamandan yani çok fazla bekledi de sonra da geldi. Artık e, tekrar diyor düzen kuralım ama artık kadın kabul etmiyor. Bir değer veriyorsun bir erkeğe ama üçüncü kişi var. Bu erkek ya evlidir ya da başkası da var gibi görünüyor. Bir olmayacak gibi bu bayan biliyor, vazgeçmek istiyor. Hayatımızda bir süre daha devam edebilirsiniz ama bir olmayacak bir durum var. Yani bir kişiye değer veriyor, doğrudur. Ya da geçmişten evlenmiş ve ayrılmış bir bayan. Büyük bir sorun yaratıyor bu erkek. Buna rağmen elde etmiş, ondan sonra sorun yaratıyor. Yani ilk baştan biliyorsun bu elde ettikten sonra yani sen evlisin, böylesin, şöylesin. Sen onu kabul ettin, evlendin. Yani sonra diyorsun ki ya sen doldun, ben seni aldım, şöyle oldum, böyle oldum. Arkadaş bilmiyordun eskiden doldu. Aldıktan sonra yeni aklınıza geldi bunları. Bir de sanki buradan bir evlilik var da bir de sanki geçmişteki kişi görmeden bu kadından görüyor mutluluk ama bir muradına varamıyor, bir eksiklik var ve geçmiş sanki bir birine kızan, birbirine dövüşen, birbirine kıran kişi iki kişi barışıyorlar canım. Başka bir kişi de oluyor. Yani bir karar vereceksin ya e, geçmişteki sıkıntı ya yaratır ya da sonuna kadar gidersiniz. Ve bir de bir bayan bir erkek sanki karşılıklı konuşuyor ama evliliği hazırlayamıyor. Çok bekliyor. Eksiklik yani var. Yani erkekten bir sorunu var. Ama bunu tamamlıyor. Ya parası yok ya bir durum var. Çünkü mutlu sonu olacağını gösteriyor. Allah'ın izniyle temiz duygular çok da seven biri değer veriyor bu bayan. Bir de kadının kadar değil, kadın daha fazla seviyor. Bir de büyük sevgisi, mücadelesi, bir birleşme ama görünüyor sonunda. İki kişi birbirini seven gene var ama ayrı nedense. İki vakitten bir araya geleceksin, bir şeyler çözeceksin, bir şey çözüyorsun. Çözülüyor yani Allah'ın izniyle.
Ama bir de birden karşınıza çıkan biri var ve sanki bir bayanda çok kırılgan, sanki herkes üstüne gidiyor. Bir de bu e, kız e, sanki böyle adım atmak istiyor da adımı doğurmuş. Yani geçmişi bırakmak istiyor. Yeniden bir aşka başlayacaksınız arkadaşlar. Yeniden özgürlenme, güçlenme, yani bu geçmişteki kişi gelecek, yeniden başlıyorsun canım. Bir hayal kırıklığı bir yere kadar geliyor canım. Yani temiz duygular sevdiğinin bir erkek var ve birden kırılmış, savulmuş, bir soğukluk başlamış. Ama bir bereket var. Tekrar mutluluk olacak, düzen kuracaksınız. Bir araya geleceksin. Yani bir evlilik için başlamıştı ama birden duygusal anlamda sanki kırıldı, üzüldü. Birden sanki aile düzeni kuramadı ve istemiyorum, üzgün değişimi oldu. Yani bu erkek çok değişti. Ve bir bayanın sevgisi yetersizdir. Bu erkeğin kafası karışıktır. İkisi de e, yani bir kendini yaşıtından bir karakter, karakter istiyor. Ve bu kadın evlenecek sanki, e, bu erkek de biliyor sanki, bir de çok seviyorsun ama bu erkeğin sevgisi sizinki kadar değil. Biraz eksiktir canım. Ama sizden ayrılmış başkası var ve gene de sevgisi artacak, size dönecek ve gelecek yani. Yani bir de bir gözünden büyütmüşsün canım. Bir çok sahiplenmek istiyorsun ama arkasından çok hızlı bir aşk başlamış ama bitiş de olmuş. Kısa süre olmuş arkadaşlar. Bir de çok. Bir de geçmişteki bir olay olmuş, onun için kırılmış. Sevdiğimiz, beklendiğimiz kimse bir eksiklik var. Vazgeçemiyorsun. Ama tekrar gelecek, bir de başkası var. Yani ya da başkası hayatınıza girebilir canım. Bir bu bitecek. Bir de sanki arkada bıraktığı kadını sonsuza kadar sevecek ve bu kişi ayrılmış da ama eski kişi bir sırtını dönmüş. Tabağınıza bakıyoruz. Şimdi tabakta ne çıkacak? Onu da yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Sıkıntınız bir yerden birikmiş, bir yola gidebilirsin. Biliyorsun yani.
Bir de bir evli bir adam var. Bu evli adam kırılmış, üzülmüş ve bir aile düzeni kurmuş bu erkek. Ve evli de olsun birisini seviyor. Ayrı bir kişi ama bir de ayrı kadını seviyor. Bir de evliliğinizi bitiremiyor. Karmaşa içinden doğru. Yani bir erkek de bir kadına yanlış yapıyor. Nedense bir garanti bir e, yani ilişki kuramıyor. Sonra pişman oluyor. Yazıyor, çiziyor mektup gibi ama bu yani kadın ona bakmıyor. Bir de bu erkek kafası çok karışık. E, yani artık bu kadını bulan, bulanıma koyuyor. Ne dersin? Yani bir de sanki vazgeçemiyorsun da, vazgeçmek istesen de gözün yoldadır. Bir de bir sonuç alacak, mutlu da olacak Allah'ın izniyle. Bu erkeğin biraz çok kafası karışıktır nedense ve sırtını dönmüş bir erkek de var. Bir dileğiniz gerçekleşecek ve bir dilek tutmuşsun ama aileyi kuramamışsın canım. Ama dileğiniz olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.